Merhaba arkadaşlar. Bugün size Stobox dijital asset ekosistemi tanıtacağım. Bu öncelikle Stobox Digital Assets dediğimiz şey nedir? Ondan bahsetmek istiyorum size. Dijital menkul kıymetler ve sanal varlıklar için sermaye arttırmak, müşteri sadakatini arttırmak, markayı geliştirmek ve topluluk oluşturmak için yıkıcı, güçlü araçlardır. Bu Stobox işletmemizi güçlendirmek için de kapsamlı ürün ve hizmetler sunmaktadır bize. Daha sonrasında bunu kullanarak küresel olarak siz fon toplayabilirsiniz. Bu da menkul kıymetlerini şifreleyip dünyanın her yerindeki yatırımcılara sunan uyumlu, düzenli, tamamen çevrim içi bir uygulama oluyor. Bu uzmanlar analizinden uygulamaya kadar teklifin her adımında da size hizmet ediyor. Yani Stobox'un uzmanları sizin çevrim içi yaptığınız yatırım ve danışmanlıklarda sürekli yanınızda olarak size bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyor. Peki bu yükselen dijital menkul kıymetler pazarında yüksek getirili fırsatlara nasıl yatırım yapabiliyorsunuz? Bu Stobox teknolojisinde hissedarı olabiliyorsunuz aynı zamanda. Kurumsal hisse sermayenin %100'ünü menkul kıymetler belirteçlerine aktarmış bulunmaktadırlar. Bu da Stobox ile yatırım yapma fırsatını size sunmaktadır. Daha sonrasında tüm işlemleri dijital varlıklar ve tokenize edilmiş menkul kıymetlerle kolaylaştırmak için teknoloji araçları ve danışmanlık hizmetlerini sağlayan ödüllü bir şirket haline gelmiş. Burada gördüğümüz yani 10.000 üzerinde ev için yardımcı olabiliyorlar veya 11 tane iş müşterileri bulunmaktadır. Bu da finansal yenilikleri desteklemek için dijital otoritelerle işbirliği yapmaktadır yani burada. Stobox'ta endüstri standartlarının oluşturulmasında aktif bir rol oynuyor ve tavsiyede bulunabiliyor. Sanal varlıklar, güvenlik belirteçleri, ödeme belirteçleri ve diğer kripto sanal varlıkları için net bir düzenleyici çerçeve oluşturmak için hükümetlerle bile iş yapıyor durumundalar şu an. Yani gerçekten büyük, gerçekten büyük bir proje gibi görünüyor. O yüzden bunları daha detaylı bir şekilde ben size aktarmaya çalışacağım. Yani peki bu Stobox'un ürünleri ve servisleri nedir yani? Burada size gördüğünüz gibi dijital bir güvenlik kısmı sağlıyor. Burada danışmanlık yapıyor. Exchange yani trade yapabilme imkanı sunuyor ve farklı aktivitelere sahip. Yani burada konferans, blog bunları tabii ki de görebiliyorsunuz. Örneğin Digital Security Dashboard dediği girip buradan bilgilerinizi edinebiliyorsunuz. Bu ilk videomdu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.